Kendini anlat desem bana, sen kendini nasıl anlatırsın?
Ay ne kadar zor bir soru bu. Bir insanın kendini anlatması çok zor Nilgün. Senin gözlemlediğin kadarıyla beni bana anlatman daha iyi olmaz mı? Nasıl anlatacağım ki ben kendimi?
<laughs> Yani yanlış programa gelmiş olmayasın. Bu bana bir sırrını söyleydi.
Hayır, işte ben şöyleyim, ben böyleyim.
<laughs> Ay hayır, sen genelinde yani nasıl hakikaten böyle gerçekten çok neşeli bir kadın mısın?
İşte
Evet.
ben kendini eğlendirmeyi seven bir insanım.
Hı.
Öyle hani depresif insanlarla ya da depresif olayların içine çok fazla girmeyi ve şey yapmayı sevmiyorum ki kendi alanımı koruyayım diye.
İşte ben de böyleyim. Onun için gülebiliyoruz zaten.
Kaç yıldır mesela haberleri seyretmedim, açmadım bile yani.
Hı. O kadar ki dedikodulardan da bir habersin.
Bütün işte o yaşanan...
Ben açıp telefon dedikodu veriyorum.
Evet.
Aa, aa, ayol diyorum, sen burada yaşamıyor musun? Bizim camianın içindesin. Ay ilk defa duydu.
Hayatım bilince olayın içine giriyorsun.
Ha.
Tamam yani olayın içine giriyoruz.
Ha, sen yorulmak istemiyorsun.
Ha, yorulmakla ilgili değil. Ya bir şey konuşulurken bir fikir beyan ediyorsun. Sonra diyorlar ki aa Sabah şunu dedi veya Sabah bu.
Ha.
Bilmeyeyim, karışmayayım.
Bilirsin her şeyi sonuçta yani, değil mi?
İşte sen Allah'tan varsın bana <laughs> anladın.
Ben varım. Ben bütün gece seansım var. Yani Nüket'e fazla seans yapmama gerek kalmıyor. Ama sabaha bayağı bir seansım var. Aa, aa, aa derken hadi sabahcığım iyi geceler diyorum.
Ya bir bakıyorum 2 saat konuşmuşuz Nilgün'de ve bütün, bütün havadisleri almış. Çok da hoşuma gidiyor.
<laughs> Senin ilgi alanın nedir?
Benim ilgi alanım nedir?
Yani
Kendim dermişim. <laughs> Ne bileyim ben öyle bir ilgi alanı olarak.
aşk senin hayatında ne yerdedir?
Aşk iyi bir yerde yani, olursa iyi bir yerde tabii.
Peki sence günümüze göre soru soruyorum. Aşk mı para mı?
Ben hep aşkı tercih ettim. Çok da salakmışım ya.
Yani bundan sonra parayı tercih ederim. <laughs>
<laughs> Natürüm aşk. Yani öteki türlü de takdir de ediyorum yapabilenlere.
Şimdi gelirken konuştuk da yolda. Maddiyat benim için şöyle önemli. Şurada bir kadın erkekten daha üstse maddi açıdan o ilişkide zor yürüyor. Çünkü buradaki Türk erkekleri ataerkil toplumda bunu kaldırmıyorlar. Onun için ben diyorum ki
Bunlar ne kaldırabiliyorlar Allah aşkına? Meşhur kadın kaldıramıyorlar.
kaldırdıkları şeyler var herhalde bizim. <laughs> Sen gelince beni başka yönlere soktun şimdi.
<laughs> Hiç böyle bir kadın değilsin.
Yani değilim. Sen mecburen yani ne deyince ben söylemek zorundayım.
Aşkım ben ne dedim? Bunlar ne kaldırabiliyor Allah aşkına? Kaldıramıyor dedin ya.
Ha, kaldırdığı bir şeyler vardır dedim ben de.
Ben de bunlar ne Hatta ya. <laughs>
<laughs> Ben de bir şey demedim. Yani ne bileyim bir masayı, bir iskemleyi.
Tabii hiçbirimiz hiçbir şey demedik.
<laughs>
Doğru söylüyorsun. Neyse yani sonuçta soruna gelirsek ben hep kalpten kalbe ilişki kurdum.
Evet.
Kalpten kredi kartına ilişki kurmadım.
Güzel laf.
<laughs> Bir anda geldi.
Bak bunu beğendim.
<laughs> Evet şu anda Onun için de o kısmı bilmiyorum yani.
Birdenbire mi geldi aklına mı? <laughs> Çok güzelmiş.
Bilen de ne bileyim ben herkesin kendi yolculuğu.
Hayatında biri var mı peki şu anda?
Şu anda yok.
Peki bir erkeğin seni etkilemesi için ne yapması lazım?
Aslında çok fazla bir şey yapmasına da gerek yok ya. Ne bileyim ben ne yapması lazım? Yani o zaten gördüğün zaman o enerji alanında yani ve sevdiğin bir enerji vardır.
Evet ya, birdenbire bir enerji akıyor.
Anladın mı? Bir enerji akmaya başlıyor zaten o sırada.
İki.
Sen ona engel olamıyorsun. Mesela çok enteresan.
Bak bu çok doğru bir laf.
Benim çok yakınımda olan kişiler mesela kardeşim falan filan mesela birisini görüyor. Aa diyor bir restorandayız ben mesela görmemişim diyelim. Aa diyor bak diyor şurada çok hoş bir adam var. Tam senlik diyor mesela. Tam benliği biliyor. Bir bakıyorum aa gerçekten benim beğeneceğim tipti.
Hayır, fizik olarak mı tam?
Zaten
Kaslı falan filan öyle mi? <laughs> Tam senlik yani. Çünkü uzaktan huyunu suyunu bilmeden.
hayır yani o uzaktan huyunu suyunu bilmiyorsun tabii ki de.
<laughs>
Yani öyle bir ya da bir arkadaşı ay diyor seni biriyle tanıştıracağım tam senlik seni beğenebileceğin birisi diyor.
Şişman adam sevmiyorsun mesela, onu biliyorum.
Yani
Ne kadar yetenekli <laughs> olursa olsun şişman olmasın. <laughs>
ya şöyle ki bir bakınca bir canının çekmesi gerektiğine inanıyorum.
Yani canın da öyle çekiyor yani, bir hafif böyle.
Ay bu konuyu deşmeye... <laughs>
<laughs>
Büyük de konuşmak istemiyorum. Belli olmaz. Belki aklımı başımdan alacak. Güzel şeyler yaşatacak. Bana çok güzel hisler verecek. Onu bilemezsin. Adamı alırsın kaslı kaslı şişmanlar sonuçta yani. Hani o bir şey...
Hayır, şişmanlamasa tamam diyorsun ama değil mi?
Hayır yani o bir şey değil. Yani şişman erkek beğenmiyorum diye bir tabir, bir kavram yok yani.
Bu bir enerji hayatım. Şişmanı da beğenebilirsin, zayıfı da, evet.
Oldu da hayatımda öyle birisi sonuçta.
Senin büyük bir aşkın vardı bak hayatında.
Bayağı bir kiloluydu o da.
O, öyleymiş.
Ama o zaman öyle görmüyorsun onun hani o kilosunu. Yani bir duygun olunca onu görmüyorsun.
Hmm. Doğru. Bir erkek ne yaparsa irite olursun ve anında soğursun.
Ya o çok şey bir şey. Böyle gözümün önünde başka birisiyle flörtleşirse, onu hissedersem ha, ben çok güzel görmezden de gelirim.
Ama bu da yani bokunu çıkarmak <laughs> olur yani, bu da hoş olur. He.
Tabii.
Aldattığı zaman görmezden gelebilmek çok önemli bir şey. Nasıl yapabilirsin bunu?
Benim o sırada hala ona karşı yüksek bir duygum varsa onu görmezden geliyorum.
Hı.
Bir görmezden geliyorum, iki görmezden geliyorum, üç görmezden geliyorum. Ama o sırada onu küçültüyorum, küçültüyorum, küçültüyorum.
Yeter. O duyguyu.
Ondan sonra da fıs diye vazgeçiyorum. O da niye vazgeçtiğimi anlayamıyor ve şaşırıyor. Bir anda günaydın gittim ben oluyorum, anladın mı?
Peki evli olsan böyle bir ilişki için görmezden mi gelirsin, vazgeçer misin?
Ya hiç evli olmadığım için şimdi hani
Bizim programdan sonra, ay sevgili seyirciler, biz bir program yapıyoruz şimdi. Kaynat Bakalım programımızın adı. Yapacağız inşallah. Bizden sonra Nüket 3 kere mi evlendi? Ben 4 kere evlendim. Sen hiç evlenmedin. Evleneceksin bizden sonra.
aşkım şimdi Nüket'ten cilveyi öğreneceğim.
Ha! Ay ay ne diyorsun?
Senden
Ne yapıyorsun? Ay, öyle.
canım
Ayol bir Nüket bizim Emoş, bunlar çıngıraklı gülüyorlar, konuşuyorlar.
İnanılmaz. İnanılmaz bir şey.
Oh. Bir de bize seksi derler.
Hayır, mesela su istiyor Nüket.
Bana bir su verin.
Aşkım bir su ver. Bana bir su verir misiniz? Ya çok fark var.
Bunun konuşma ama tarzı bu.
Ben bir erkekten de o şey. Evet, konuşma tarzı bu. Benim öğrenmem lazım.
Ama bak konuşma tarzı bu. Bana bir su verir misiniz derken işve cişve, ama o da yalnız.
Ama kaç kere evlenmiş etmiş, sonuçta yalnızlık bir tercih yani. Bak geçenlerde çok yakın bir kız arkadaşım var. Onunla konuşuyoruz. Çeşme'de yemekteyiz. İşte böyle insanlar strateji yaparlar ya.
Evet.
Daha ziyade biz kadınlar bir strateji yaparız.
Zaten bu ilişkilerde entrikasız olmazmış.
İşte
Taktikleri mutlaka olmalıymış ilişkinin.
bizim yani biz o birkaç kızız zaten, bizim bir stratejimiz yok. Çünkü çok güzel bir şey söyledi Aylin. Dedi ki ya dedi bizim dedi işte akranlarımız dedi evde dedi strateji yaparken dedi biz dedi gezip eğleniyorduk dedi. Biz strateji dönemini kaçırdık çünkü biz o zaman o eller havaya eğleniyorduk, anladın mı?
E sen hala eller havaya seversin eğlenmeyi.
Evet, eller havaya severim ama işte o arada o stratejiyi öğrenemedik, anladın mı? Biz o arkadaşlarımızla gezip tozuyorduk yani.
Ama o stratejiyi de iyi bilmek lazım. Çünkü o da çok itici de gelebilir yani.
Bir ilişkide stratejiye ne gerek var ya? Tenin uyuyorsa, beraber eğleniyorsan, güzel, keyifli vakit geçiriyorsan daha ne istersin ki yani? Ne stratejisi?
Hiçbir şey.
Onun için de derler ki mesela erkekler işte çok kıskanıyor, devamlı bilmem ne. Ben sormuyorum. De onu ben fazla gevşek.
Sen de fazla mı gevşek bırakıyorsun? Bu ipi arada bir çekmek lazımmış, arada bir bırakmak lazım.
Evet. Evet. Çünkü onlar böyle cam çerçeve indirince ya da işte böyle bir kıskançlık krizi falan yaratınca sevdiğini zannediyorlar.
Öf be kadın beni ne seviyor ya da adam beni ne seviyor.
Evet. Halbuki benimkisi daha koşulsuz, anlayamıyorlar. Kıtlar.
Peki sen evlenmeyi istiyor musun?
Ya da o şekilde, bilmiyorum onu o şekilde.
Yani ben de bir yapayım mı bunu diyorsun? Yoksa yok ya şimdiden sonra evde evlen, evde birisi falan.
Yani bir
Öyle mi düşünüyorsun?
şöyle bir şey düşünüyorum. Hani evlenmek değil, belki beraber yaşamak, bir hayat arkadaşlığı gibi bir şey olabilir. Ama o da kendinle baş başa kalınca kendini de çok fazla sevmeye başlıyorsun.
Ay o çok kötü bir şey alışınca. Evet.
Evet, çok güzel bir şey ama kendi özgür alanı da istiyorsun. Onun için bir perşembe pazar mesela.
Haftanın 2 günü.
Perşembe pazar, 4 perşembe pazar, long weekend relationship.
Ha, 4 gün olsun, haftanın 2 günü gitsin diyorsun.
4 gün olsun, 3 günü, 2 günü kendi kendine kal.
Erkeğin de kadının da bir kendinle baş başa kalması, alanı olması lazım kesin.
Kendi özlemek lazım hayatım. Bütün gün şeyi dibi.
Evet. Onun için aynı ev olmamalı denir hep. Evliysen aynı ev mecburen de evli değilsen aynı evde oturmaktan yana değil, ayrı evlerde olmaktan yana.
Aynen öyle. Eğer imkanın varsa da aynı evin içerisinde belki hani büyük bir ev olabilir ya da hani dubleks bir ev, bir katı onun bir katı senin falan yani.
Ve erkekler de artık eskisi gibi öyle mıç mıç birlikte oturalım, birlikte yaşayalım. Onlar da uçar kaçar bir hale geldiler.